Evet. İlk düdük çaldı ve karşılaşma başladı. Başarılar Elazığspor diyoruz. Karşılaşmaya Elazığspor başladı.
İşte bizim bölgemizin bir takımı. Onlara da kutlayalım, tebrik edelim. Köklü bir kulüp. Ama Elazığspor da köklü bir kulüp. Elazığspor'un da yaşaması adına bugün mutlaka Batman'ı mağlup etmesi lazım. İnşallah da galip geliriz.
Şimdi İsmet Hakkı ortası içeriye, aman dokunamadı Yusuf Ensar. Top rakipte kaldı İlyas. Onun pası Okan, Ömercan. En sola uzak orta içeriye, aman dikkat.
Aman!
Bir anda orada iyi kapattık ama bir atak devam ediyor. Şimdi İsmet'ten Yusuf Ensar'ın koşu yoluna Yusuf haydi gol pozisyonu. Dokun artık, orada dokunamıyor. Şşt, oyun devam ediyor. Ömer Faruk kalk artık. Kalkmadı. Eliyle oyunu İsmet Hakkı'yı kestiği için 3 numaralı Abdülsamet sarı kartı görüyor.
6 numara.
Hasan topla buluştu. Rakibin üstüne üstüne gidiyor. En sağa top bırakıldı. Orta içeriye, aman dikkat. Bak, Muhammed uzun oynadı ileriye doğru. Arkaya aşırabilir mi orada? Ömer Faruk aldı topu, önünü açtı Ömer. Bir şut, gol oldu. Gol Ömer Faruk. Dakika 39.
Elazığspor'umuzun golü. 34 numara Ömer Faruk. Ömer Faruk. Ömer Faruk.
Evet.
Elazığspor'umuzun golü 34 numara Ömer Faruk Sezgin.
Sağdan gelen topu göğsüyle alıp indirdi orada Ömer Faruk. Önünü açtı, şutunu attı.
Ömer'in zaten öyle bir özelliği de var.
Evet. Yani o
Maçta da yapıyor bunu. Dikkat ediyorsan alıyor, öne çekip vurmak istiyor.
işte o vücudu öyle kullanması lazım.
Evet, kullanıyor. Fiziği de var, kullandı.
Kullanıyor fiziğini. Dakika 39. 1-0 oluyor.
Kötü kötü bir zamanda iyi gol attık yani, değil mi?
Evet.
Çok iyi oynamıyoruz.
Çok dikkatli Abdülsamet. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü çalıyor. Şimdi Batman atağı. Aman dikkat. 2'ye 2. Kaleci Hakan çıkmaması lazım. Bir şut. Gol oldu. 1-1 oluyor skor. Dakika 65. Gole gitmeyi düşünürken kalemizde gol görüyoruz.
Batman Petrolspor golü 14 numara Akın.
Bir anda Samet, Hasan, Recep, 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 Yağızcan, Yağız çok iyi topu aldı. Yağız bir haydi bakalım. Yağız bir ara pası. İsmet gol pozisyonu İsmet. Kaleci. Çıkar artık şu topu İsmet.
Evet. Etkili bir noktadan yerden bir orta. İsmet vurdu. Az farkla top üstten out'a çıkıyor. Köşe atışı kullanılacak. Dakika 74 atış kullanıldı Mesut. Bir kafa. Çok net bir pozisyon ve penaltı, kırmızı kart.
Net pozisyon ya.
Penaltı. Evet, orada çok net bir pozisyon. Daha öncesinde kırmızı kart çıktı.
Tekledi mi acaba?
Şimdi işaret geldi. Mesut geldi. Vurdu. Kaleci çıkardı. Kaleci çıkarıyor. Orta içeriye Feyzullah, boşta kalan top. Feyzullah şimdi Mesut vurdu. Kaleci son anda korner. Emre Feyzullah top istiyor. Uzaklardan bir şut denemesi. Kaleci harika çıkardı. İki güzel hareket. Mesut Saray topun başındaki oyuncu. Mesut orta içeriye, haydi bir kafa, dönen top. İzzet vurdu, gol oldu! Gol! Gol!
Güzel.
İzzet!
İşte bu. İşte bu.
Son saniye golü. Son saniye golü İzzet Topatar.
Gol. İşte bu.
Evet, büyük sevinç var. İhtiyacımız olan gol son saniyede geliyor. Bakalım. Evet, bitirdi karşılaşmanın hakemi, oyunu başlatmıyor.